Nereye gidiyorsunuz hanımefendi?
Çocuk kaç gündür evde sıkıldı, biraz dışarı çıkaracağım. O da mı yasak?
Yasak değil ama biz de görevimizi yapıyoruz. Kaçak bir suçlu var. Soracağız tabii.
Cevabınızı aldıysanız biz artık gidelim o zaman.
Bir dakika. Söyle bakalım delikanlı, dışarıda ne yapacaksın?
Evde çok sıkıldık polis amca. Birazcık dolaşacağız. Bir de simit almaya gideceğiz. Size de getirelim mi?
Yok sağ ol ama sen bizim yerimizi de ye, olur mu?
Olur.
Hadi gidelim artık Umut.
Baloncu. Renkli renkli balonlarım var. Baloncu.
Kardeş bir tane versene be.
Tabii abim. Hangi renk olsun?
Kırmızı ver.
Tabii abi.
Kırmızıyı sever en çok. Ne kadar?
Buyur abi. 5 lira abi. Bereketini gör abim.
Sağ olasın.
Baloncu. Balonlarım var.
Kadir amca!
Aslan parçası. Gel bakalım. Hop, hop. İyi misin?
Çok iyiyim. Beni babam götürecekmişsin öyle mi?
Şşş, kimse duymasın. Evet. Hadi atla arabaya. Geç kalmayalım. Gel. Kimse biliyor mu?
Yok, İsmet geldi, kimseye çaktırmadık.
İyi, hadi bakalım.
Sizin çocuğunuz yok mu?
Biz evli değiliz ki.
Ama ben birkaç tanesine hayır demezdim.
Birkaç.
Hı. 3, 4, 5.
5 mi?
Evet, ne var?
Kadir, sen 5 çocuğun ne demek olduğunun farkında mısın?
Ne var canım, hep beraber büyürler işte.
Tabii canım, senin için söylemesi kolay, ne de olsa anne bakıyor.
Ne alakası var Allah aşkına? Hangi devirde yaşıyorsun? Artık babalar da çocuk bakıyor.
2 dakika çocuğu oyun oynatmakla bakmak olmuyor bir kere.
Allah Allah. Nereden çıkardın 2 dakikayı?
Öyle yani, bugüne <laughs> kadar öyle gördüm ben.
Ha.
Şuna bak, bizi birbirimize düşürdü, şimdi gülüyor. <laughs> Görüyor musun?
Öyle mi? Ben şimdi bunun intikamını almaz mıyım sence? Ha? İntikamını almaz mıyım acaba? Bakayım nereden gıdıklanıyor? Bakayım nereden gıdıklanıyor? Anam buradan mı gıdıklanıyor yoksa? Bakayım, bakayım.
Babam orada. Baba!
Kurban olurum sana ben, kurban olurum.
Beni neden bıraktın? Seni evin önünde gördüm. Benden kaçtın. Beni artık sevmiyor musun?
Ben seni sevmez olur muyum? Ben kurban olurum sana ben. Oh. Bak ne aldım sana.
Yaşasın kırmızı balon.
Sıkı tut da uçmasın.
Tutacağım. Hiç bırakmayacağım. Ama sen de beni bırakma. Söz mü?
Hadi biz gidelim. Baba oğlu biraz yalnız bırakalım, olur mu?
Hadi gel bakalım.
Sen iyi misin?
Hayır değilim.
Yapma böyle ne olur.
Artık kocaman adam oldun.
Aldım.
Yani şöyle erkek erkeğe konuşabiliriz sen.
Olur.
Umut şimdi benim bir süre gitmem lazım.
Niye?
Hani hatırlıyor musun bir defa evde top oynarken annenin çeyizliklerini kırmıştın.
Bana ceza vermiştiniz. Bir hafta evden çıkamamıştım.
İşte ben de bir hata yaptım. Bana da bir ceza verdiler.
Bir hafta evden çıkamayacak mısın?
Yok. Benimki biraz daha fazla. Bir de evde olmayacağım. Benim gibi hata yapanlarla birlikte başka bir yerde olacağım.
Ben de gelsem.
Olmaz Umut. İzin vermezler ki.
Niye?
Çünkü benim cezam senden ayrı kalmak.
Ne olur baba gitme.
Ama gitmem gerekiyor babacığım. Umut. Umut.
Ne olur gitme.
Mecburuz buna.
Biliyorum dönmeyeceksin. Ne olur beni de götür.
Babacığım götüremem ki, izin vermezler.
Annem bıraktı. Ne olur sen de bırakma.
Umut. Yapma lütfen. Umut. Umut lütfen. Umut.
Selo hayır.
Özür dilerim.
Selo yapma. Hayır. Selo hayır.
Özür dilerim. Bırakamıyorum. Özür dilerim.
Selo! Selo!
Kadir dur! Yarana bir şey olacak.
O adamlar kim?
Allah kahretsin. Cemal! Ah!
Dur.
Oğlum şimdi top oynayacağız seninle, tamam mı? İlk konuşan kaybeder, konuşmayan şampiyon. Aynen öyle, tamam.
Gençler, küçük çocukla bir adam bu sokağa girdi. Ne tarafa gittiler gördünüz mü? Şu tarafa doğru gittiler. Koş.
Tamam, gel hadi. Eyvallah, sağ olun.
Konuştum, ben kazandım.
Evet babacığım, sen kazandın, şampiyon oldun. Gel hadi. Hadi bakalım.
Nerede lan bu herif?
Ne bileyim, ne ara kayboldular bacak kadar çocuklar.
Koş hadi koş.
Ay, ben çok yoruldum. Birazcık dinlenebilir miyiz?
Bak şu sokağın sonunu görüyor musun?
Hı hı.
Oraya kadar koşu yarışı yapalım mı seninle?
Olur.
Kazanan da akşam ne istiyorsa onu yesin.
Ben kazanırsam hep beraber alacağız, söz mü?
Söz. Hadi başla. Koş koş koş, yetiştim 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 yetiştim. Hadi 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 hadi.